Şişem bitti. Bunu kurumaya bırakıyorum. İsterseniz kurutma makinesiyle de kurutabilirsiniz. Bu şekilde. Böyle bastıra bastıra araya mesafe koya koya yapıyoruz. İsterseniz siz her tarafını yapabilirsiniz. Ben biz annemle böyle yapıyoruz.
Üç.
Arkadaşlar ben bunu toplu iğneyle yaptım. Şimdi kapağıma geçeceğim. Kapağımı da bununla yapacağım. Kapağım burada. Şöyle aralıklarla bandırıyorum. Yapıyorum. Bandırıyorum. Böyle. Arkadaşlar şimdi ben bunu yaptım. Şimdi kurutacağım. Bunu buraya koyacağım. Arkadaşlar şimdi benimkisini kuruttuk. Benimkisini yapıyoruz.
Üç.
Arkadaşlar bu ve bu bitti. Şimdi kapatacağım. Böyle. Çok tatlı oldu. Evde yapabilirsiniz. Çok tatlılar oldu. Bu annemin, bu da benim. Böyle açarak göstereyim. Buraya kuru yemişlerimizi koyunca böyle şık gözükecek. Çok